Selamlar dostlarım, ben Enes. Bugün arkadaşlar eğlence modunda az mermi tabanca ile oynayacağız. Şöyle maçımıza başlıyoruz. Başlamadan önce video like atmayı unutmayın. Evet, kenarda yazıyor az mermi tabanca modunda oyuna artı altı Deagle ve üç adet mermi ile başlarsın. Silah öldürdüğün her oyuncu için üç mermi kazanıyormuşuz. Bıçakla öldürdüğümüz her oyuncu için dört mermi kazanıyormuşuz. Yaptığımız her asiste bir mermi, bir mermi çok az. Yerden cam ve mermi kutuda bulabilirsin. En çok öldüren kazanır. Haydi o zaman maçımıza başlıyoruz. Evet, maçımız başladı. Oba, şöyle bakalım, güzel bir başlangıç yapabilecek miyiz? Ben bence ilk üçe giremem diye düşünüyorum. Çünkü Deagle'la oynayamıyorum ya. Çok şey. Gel buraya. Uf, bıçakla bir kişi aldık. Abi kafasına sıktım o kadar aslında da. Şöyle Deagle'da artı altı, herkesin Deagle'ı artı altı, bu çok hoşuma gitti. Çünkü herkesin eşit bir tabancası var. Herkesin eşit artı altı. Şöyle. Seni de şöyle aldım. Bedavadan bir kill. Bak orada kan, kanı bile çıktı adamın ama ölmedi. Uf, şöyle dört mermiyle devam edeceğiz. Asist yapmışım ama öldüm tabi, o yüzden mermi gelmedi. Uf, son anda aldım. Seni bıçakla öldüremem. Aga be. Bu tek mermili maçında oynamak da zor ama nedense bu tek mermili maç hoşuma gidiyor. Herkesin bir artı altı Deagle'ı var ve kendi özelleştirmesi yok. Şöyle bir mermi alabiliyoruz mu? Mermiyi de alamıyoruz. Şu an videoda olduğum için vermiyor. Uf, o H S'ye gitti ama ölmedi. Aga be. O nasıl oldu var ya. T S atmıştım normalde orada. Neyse, mermi vermiyor abicim. Bu neden mermi vermiyor ya? Bak adam aldı mermiyi, ben alamadım. Bir de üstelik adam bıçak attım ölmedi. Uzağa denemeye gerek yok çünkü sınırlı mermi, sınırlı mermimiz var. Bak bıçak atıyorum, ona da ölmüyor. O öldü sonunda, dört mermi. Burada birisi var mı? Yok. O çok uzağa değil, hiç denemeyeceğim. Şurada bir can var. Buna... Abi ben neden alamıyorum bunu? Canım on üçtü. Oğlum var ya, video çekeyim diye oyun bana haksızlık yapıyor.
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Going harder, we are more than numbers, standing in this hate. Going loud.
Temin daha güzel bir seri katil geldi. Uf, adamı tek mermiyle aldım. Sen burada ne yapıyorsun? Abi bak var ya, ben hiç vuramıyorum. Bıçakla çok güzel öldürüyorum ama Deagle'la hiç vuramıyorum. Burada ne var mermi? Aga ben bunları alamıyorum nedense. Ama ben şu kutularda şey beklerdim. İlk başta oynadım, ilk başta oynadığımda şu kutuyu veriyor mesela. Bunu aldığımda içinden Glock on sekiz veriyor. Deagle'la değişiyor yani. Ama onda da üç mermi var. Yani öyle olmasını, öyle olduğunu düşünüyordum ama öyle değilmiş. Şöyle devam ediyoruz. Odanın birincisini gördüm ben. Abi adam direkt tarıyor yani Deagle'la. on dokuza on üç gidiyoruz. Ben cidden oynayamıyorum ya. Normalde Deagle'la oynuyorum ama bu, bu maçta oynayamıyorum. Normalde iyi vururum bak. Yarın bir video atacağım, rekabet videosu. Onu bir izleyin, ondan sonra bu videoya yorum atın. Şöyle mermimiz bitti. Bıçak savaşına gireceğiz şimdi. Abi adam da geldi beni arkaladı ya. iki dakika kaldı. iki dakika sonra maç bitiyor. O yüzden güzel killer almam lazım. Bu adamı son anda aldım. Alamasaydım beni öldürürdü zaten. Uf, onu da orada aldık. üç mermi. Normal Deagle'la vurunca ada-, Deagle'la adam öldürseniz üç mermi veriyor. Bıçakla öldürseniz eğer dört mermi veriyor. Zaten başta bunu okudum. Abi adam ikimizi birden vurdu. Güzel. Helal olsun adama. Oo, sen buradasın, gel bakayım, sen buraya ölmediysen. Abi bu adam nasıl oynuyor lan böyle? İntikamımı aldım.
Uf, güzel bir Deagle S geldi. Uzaktan güzel vurduk. Ben şu kutuları neden alamıyorum? Onun sinir oldum şu an. Bak abi alınmıyor. Gördüğünüz gibi alınmıyor. Canım az zaten alınmıyor nedense. Normalde video çekmeden önce alıyordum. Bak herkes alıyor, ben alamıyorum. yirmi üçe on sekiz gidiyorum şu an. Reis isterseniz hayırdır. Uf, katil avcısı. Uf, bir Deagle S daha. Hadi. Abi onu ben mermi bitti ya. Hadi sen alırım. Uf, aldım üç kişi. Oba, orada bir kişi var. Abi önümden de geldi adam. yirmi yediye on dokuz gidiyorum ben sonradan, her zamanki her zamanki olduğu gibi sonradan açıldım. Ama maç bitti artık. Uf, adamı güzel aldım bıçakla ama. Uf, ona da güzel bir S geldi. Vurma lan. Oba, seni de aldım. Bekle. Abi adamın o kadar pingi var ki. Abi vurdular beni, otuza yirmi gittim. İlk üçü zaten başta demişti üçe giremeyeceğim diye. Ben yine dördüncü olmuşum. Ben kötü oynuyor, oynadım dedim ama yine de iyi oynamışım. Dördüncü olmuşum. Güzel bir performans sergileseydim o zaman yani birinci falan olurmuşum. Neyse arkadaşlar, bu videomuza burada sona geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse alttan like atmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.